Okul çağı döneminde yetersiz ve dengesiz beslenen bir çocukta ilk olarak zayıflık karşımıza çıkmaktadır. Çocukta boy uzamasında veya da kiloda gerileme gibi durumlar ortaya çıkabilmektedir. Bu yetersiz ve dengesiz beslenmenin yarattığı bir sorundur. Yine dengesiz beslenme çocuklarda, özellikle kız çocuklarında daha fazla olmak üzere demir eksikliği gibi durumlar ortaya çıkarmaktadır. Ee, ve ayrıca e, bazı vitamin mineral yetersizlikleri bu süreçte daha çok karşımıza çıkmaktadır. Özellikle kalsiyum alımının yetersiz olması çocuklarda ilerleyen dönemlerde osteoporoz riskinin bile oluşabileceği ihtimalini artırmaktadır. Çocuklarda diş çürükleri karşımıza çıkan bir başka sorun, iyot yetersizlikleri yine farklı bir durum. Ee, özellikle kısa sürede değil, uzun sürede iyileşilmeyen bir enfeksiyon, kronik enfeksiyon dediğimiz çocukların hastalıklara çok sık yakalanması ve bağışıklık sisteminin düşmesi gibi ağır seyreden enfeksiyonlar çok sık karşımıza çıkmaktadır. Bir de çağımızın hastalığı şişmanlık da çocuklarda son yıllarda gitgide artan bir sağlık sorunu olarak karşımıza çıkmaktadır.